Hamile olamazsın. Bunu bana yapamazsın Simge. Gerçek değil. Hayır. Hayır! Ah, şükürler olsun. Ya, gerçek değilmiş. Oh, ne korkunçtu. Olacak şey değil. Ah. Oh be, ne biçim rüyaydı be. Ah, sabah olmak üzere neredeyse gün ağaracak. Oh. Gördüğüm en kötü kabustu.
Kusura bakma bu kabus için Hakan'cığım. Ancak bazı şeyleri görmen gerekiyordu. Tamam, biraz abarttım ama ne yapayım, seviyorum abartmayı. Evet Nana, hazır mısın?
Kulina. Ah, iyi ki buradasın. Çok acayip bir rüya gördüm. Hakan Simge ile evlenmişti, ben de insan olamamıştım.
Biliyorum, biliyorum. Hakan'ın bazı gerçekleri önceden görmesi için bir oyun oynadım Nanacığım. Bu rüyayı sadece ikiniz hatırlayacaksınız.
Ama çok korkunçtu.
Tamam, biraz ileri gittiğimin farkındayım ama ne yapayım? Eğer böyle bir karar verirse neler olacağını önceden bilmek istiyordu ya.
Kulina, sen çok akıllısın gerçekten.
Öyleyim. Peki Nanacığım, oyuna devam edelim mi?
Hayır hayır, bir daha aynı acıları yaşamaya katlanamam.
Hayır canım, bu sefer her şey çok farklı olacak.
Nasıl?
Yaşa da gör, birazdan her şeyi anlayacaksın.
Nana yalvarırım gitme.
Hakan.
Beni bu hayatın içinde bırakma.
Yapamam.
Nana! Nana gitme! Nana!
Hakan dur, dur, dur diyorum sana. Hakan hamileyim. İkiz çocuğumuz olacak. Bunu bana doğacak çocuklarımıza yapamazsın.
Hayır! Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. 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 Nana hayır.
Aa, oğlum Hakan. Sen niye burada yattın? Kavga mı ettiniz yoksa?
Kavga mı? Ne kavgası?
Eh, arada olur böyle şeyler. Bunlar evliliğin tuzu biberi canım.
Ne kavgası? Ne evliliği? Makbuş! Ne demek istedin sen Makbuş?
Canım olur böyle şeyler evladım. Biz de rahmetliyle kavga ettiğimizde yastığını alıp başka odaya giderdi.
Nasıl yani? Yani ben gerçekten evli miyim? Kabus değil miymiş?
Ama bak söyleyeyim ben sana. Bunlar evliliği yıpratır. Ayrı yatmak hiç iyi değil evladım.
Ya bu kabus hiç bitmeyecek anlaşıldı. Sürekli başa dönüyoruz.
Bak evliliği kabus gibi görmeye başladın bile.
Hem de nasıl?
Evladım şaşırtma beni. Bu sabah ters tarafından kalktın herhalde sen.
Ben artık Simge'ye katlanamayacağım.
Evladım iyi misin sen?
Makbuş, ben boşanmak...
Günaydın. Merhaba canım. Merhaba Makbuş. Ah dur sana yardım edeyim.
Aa, olmaz kızım.
Dur Makbuş.
Ama sen evin hanımısın, biraz da sofra önüne gelsin.
Aa Makbuş lütfen.
Hayır hayır.
Sen, Nana...
Hakan'cığım hani evlenirken söz vermiştik hiç ayrı yatmayacaktık. Hı?
Ben kanepede televizyon seyrederken uyuyakalmışım.
Küstüm bana ne?
Gördün mü?
Allah'ım. Allah'ım inanamıyorum. Ben Nana'yla evliyim. Nana'yla evliyim. Nana'yla.
Ah ay evladım tamam tamam.
Ne Makbuş? <laughs>
Hadi git de karının gönlünü al hadi bakayım. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
Karıcığım.
Öyle hemen affetmem.
Karıcığım seni çok seviyorum. Lütfen benim tüm eşekliklerimi bağışla.
Affetmek üzereyim biraz daha devam et.
Tamam. Canım, ruhum, sevgilim. Sen benim her şeyimsin.
Güzel gidiyor.
Bir tanem, hayatımın kadını. E hadi ama kocanı bu kadar bekletme.
Tamam tamam affettim. <laughs>
İnanamıyorum Allah'ım.
Ne oldu?
Ha, inanamıyorum.
Günaydın anneciğim.
Günaydın oğlum.
Günaydın babacığım.
Günaydın çitlenbiyim benim. <laughs>
Yine zor kalktım ya.
Yeni bir şeydi sanki bu. <laughs>
Kahvaltıda ne var?
Benim güzel oğlum ne isterse o var.
Yumurtalı ekmek. Ve üzüm reçeli.
Hemen hazırlıyorum. <laughs>
Gelin bakalım oburlar sizi. Gelin bakalım oburlar sizi.
Baba, ben Nana'ya yardım etmek istiyorum.
Efendim. E hadi koşun o zaman. Hadi koşun. Koşun, geliyorum ben de.
Babacığım, yine hafta sonu bungee jumping yapmaya gidecek misiniz?
Bu hafta babanız da sizin için harika bir sürpriz hazırladı.
Ya.
Lütfen söyle Nana.
Bu hafta sonu balon kiralayıp bir İstanbul turu yapacağız.
Çocukluğumdan beri en çok istediğim şey olduğunu söyleyince Nana hemen ayarladı.
Yaşasın! <laughs> Sonraki hafta sonunda babamın sözü var. Hep beraber buz patenine gidiyoruz ona göre.
Allah'ım bu aile, bu güzellikler. Benim yaşamım mı bu?
Efendim?
Yok bir şey. Sadece çok şanslı bir adamım ben.
Eskiden bunlara hiç izin vermezdim babacığım. İyi ki Nana ile evlendi. Yaşasın, buzda kaymayı çok istiyordum. O da bir şey mi? Asıl ben yılbaşında katılacağımız safari iple çekiyorum.
Safari mi?
Annemiz biletleri almış bile.
Öyle mi?
Hı hı. Sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum? Çocukluk hayalim.
İşleri hiç düşünme. Volkan ben her şeyi hallederim, sizin gözünüz arkada kalmasın dedi.
Tabii canım, hep iş hep iş nereye kadar değil mi? E biraz da eğlenelim değil mi çocuklar?
Tabii evladım. Nana ile evlendiğinizden beri yaşamın tadını çıkarmaya başladın. Çocuklar bana bakın, o safariye beni de götürmezseniz çok kırılırım ona göre.
Sensiz olur mu Makbuş?
Ya.
<laughs> Aşkım hadi sen işe geç kalma. Ben çocukları okula bırakıp gelirim.
Canım senden 5 dakika bile ayrılmak çok zor gelecek ama görüşürüz. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz.
Hoşça kal babacığım.
Heh, hadi ben de seni geçireyim evladım.
Hoşça kal. Anne, jambon var mı? Ben çok severim.
Hı hı. Ver çatalını anneciğim. Oğlum.
Koy.
Allah'ım burası benim evim. Nana benim karım. Ay çok mutluyum, çok. Hoşça kal.
Bu da iyice çocuklaştı. Deli oğlan. <laughs>